eBay'de hesabın kapandıysa bu videoyu sonuna kadar izlediğine emin ol. Çünkü burada öğreneceğin bilgiler sayesinde hesabın neden kapandığını ve bundan sonraki açacağın hesapta ya da açmış olduğun yeni ve eski hesabında nasıl işlerin doğru bir şekilde ilerleyeceğini öğrenmiş olacaksın. Herkese selam tekrardan arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bu kanalda bildiğiniz üzere size e-ticaretten kendi kişisel ve finansal özgürlüğünüzü kazanmanız ve siz uyurken bile paranın çalışması için bilmeniz gereken yolları anlatıyoruz. Bu videolarda sürekli nasıl daha fazla para kazanılır, nasıl daha başarılı satıcı olunur, nasıl rekorlar kırılır vesaire vesaire. Fakat arka tarafta çok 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 önemli olan şeyleri ne yazık ki kaçırıyoruz. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Sürecin nasıl çalıştığını, neden hesaplarımızın bu süreç zarfı içerisinde sürekli kısıtlandırma aldığını ve arka tarafında öğreneceğiniz bu bilgiler sayesinde bir daha nasıl bu sebeplerden dolayı hesabınızın kısıtlanmayacağını öğreneceksiniz. Size göstereceğim daha detaylı anlayabilmeniz ve kendi finansal özgürlüğünüze ulaşabilmeniz için yapmamanız gereken şeyleri bu videoda anlatacağım. Yapmanızdan gereken daha önceki söylediğimiz şeylerin istinaden. Şimdi size bir tablo çizeceğim. Sürecin çalıştığını, dropshipping'de nasıl para kazanabileceğinizi ve nasıl doğru ve sağlıklı bir şekilde eğer Amazon'da satıyorsanız, Amazon Kanada'dan Amerika'ya aynı şekilde tam tersi, eBay'de tüm dünyayı satıyorsanız nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Gelin size drop sistemini süper bir çizimle anlatayım. Şimdi burada bizim toptancılarımız var diyelim arkadaşlar. Bunlar bizim toptancılarımız olsun. Şu kısımda bizim eBay dükkanımız olsun. Bunun hatta şöyle kırmızı renkle alalım ki daha detaylı anlaşılsın. Bu bizim eBay dükkanımız olsun arkadaşlar. Şuraya da biz böyle mutlu mutlu müşteriler çizelim. Bunu da yeşil renkli olsun. İşte birkaç tane müşteri. Bunlar bizim müşterilerimiz. Drop sistemi nasıl çalışıyor? Ben ufak bir şekilde anlatayım sizlere. Burada diyelim ki bu Amazon arkadaşlar. Bu Amazon olsun. Diğerleri Walmart olsun. Home Depot olsun. Neresi olursa olsun. Diyelim şuraya bu Amazon, bu Walmart, bu da Asda olsun. Şimdi bizim sistem nasıl çalışıyor? Bizim sistem, biz geliyoruz arkadaşlar. Sanki bu ürünler bizde varmış gibi toptancımızdan alıyoruz ve bu ürünleri listeliyoruz. Sanki bizde varmış gibi geliyoruz, kendi dükkanımıza koyuyoruz. Kâr marjımızı koyarak. Yani burada on liraya satılıyorsa biz dükkanımıza diyelim yüzde otuz kâr en az marjla koymamız gerekiyor. yirmi pound'ı satıyoruz. Sonra müşteriler geliyor bizim dükkandan şu ürünü beğeniyor ve alıyor. Biz de diyoruz ki gelen yirmi pound'la geliyoruz buradan on pound'lık ürünü satın alıyoruz. Kargo adres bölümüne diyoruz ki bize değil de müşterinin adresine gönder ve bu ürünü müşterimize Amazon ya da almış toptancı hangisi ise gönderiyor. Ve biz bu işten eBay ya da diğer Amazon platformu komisyonu aldıktan sonra kâr marjımızı kazanıyoruz. Diyelim ki buradaki senaryoda on pound kazandık ama biz tonlarca böyle ürün yükleyip tonlarca para kazanabiliriz ki ben bunu defalarca yaptım. Nasıl yapıldığını eğitim içerisinde çok detaylı şekilde anlattım ama önemli olan şey sizin de yapabileceğiniz ki çoğu insan zaten yapıp ciddi paralar kazanmaya başladı bile. Şimdi bu süreç inanılmaz derece büyüyor arkadaşlar. Çünkü sadece bir müşteriyle değil diğer müşteriler de geliyor, sizden alıyor ve siz bu süreci otomatik ve hızlı bir şekilde devam ettirdiğiniz sürece çok ciddi paralar kazanıyorsunuz. Fakat eBay'in politikalarına karşı bir şey yapıyorsunuz. Yeni başlayan arkadaşlara ben ne kadar bunu anlatsam da ne yazık ki işin detayını daha iyi bilmedikleri için bazen böyle ufak ama çok büyük hatalar yapıyor ve bu Gün sonunda şöyle bir şeye sebep oluyor arkadaşlar ne yazık ki. eBay diyor ki senin dükkanın artık yok. Seni aradan çıkartıyoruz. Peki insanlar burada bu kadar para kazanmışken ve bu kadar paraya alışmışken bir anda üzülüyorlar. Şimdi diyorlar ki ben ne yapacağım? Şimdiki sistem şöyle çalışacak arkadaşlar. Aksi takdirde hesabınızın kısıtlanmasını engelleyemeyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz süreçte şöyle bir durum söz konusu. Diyelim yine burada birkaç tane müşterimiz var. Şimdi eBay diyor ki sen diyor bir tane lokasyon veriyorsun kayıt olurken bana. Diyorsun ki lokasyonun şu lokasyon olsun ve burası da diyelim Londra, Amerika ya da Türkiye olsun. Fakat sen ürünlerini çıkartırken sürekli olarak başka başka yerlerden gönderiyorsun. Fakat bana söylemiş olduğun sistemde buradan çıkaracağını söyledin. Yani ne oluyor arkadaşlar? Sisteme takip numarası girince problem yaşıyorsunuz. Sizin ne yapmanız gerekiyor? Bizim geliştirmiş olduğumuz ve strateji sayesinde sistemi sadece bir sistem gibi göstermeniz lazım. Yani eBay'de müşteri de kargo numarasını görecek ama nereden çıktığını görmeyecek. Şimdi biz arkadaşlar TrackerFast'i kurduk. TrackerFast yaklaşık iki seneden beri var ve bayağı bir müşterisi de var zaten. Ben de kendim içerisinde kullanmakla kendim için geliştirdiğim bir sistemdi. O kadar çok insanın bu sebepten dolayı hesabını kapandığını görünce biz de TrackerFast'i kurduk. Çünkü TrackerFast'in arkadaşlar inanılmaz derecede avantajları var. Ürünün çıkış yerini göstermiyor. Paranızın hold'da kalmasını engelliyor. Ürününüz deponun adresi olmasa bile sistemden nereden çıktığı görünmediği için ürünlerinizi çok rahat bir şekilde sisteme girebiliyorsunuz. Amazon'un kargo numaraları biliyorsunuz değişmiyor. Bu kargo numaraları arkadaşlar bizler değiştiriyoruz. En önemli sebeplerinden bir tanesi. Diyelim müşteri size buradan geldi, siparişinizi aldı. Siz buraya Add Tracking Number bölümüne geliyorsunuz ve buraya takip numaranızı ekliyorsunuz. Arkadaşlar sakın ha sakın bunu çok dikkat edin ama bu eBay'in yeni yapmış olduğu şey. Amazon Lojistik yok arkadaşlar. Elbette ki var. Dünyanın en büyük lojistiklerinden bir tanesi ama eBay Amazon'la çalışmıyor. Amazon kargo takip sisteme girdiğiniz zaman Amazon'un satıcı hesabınızdan başka kimse bu numarayı göremez. eBay böylelikle sizleri bu ürünleri Amazon'dan gönderip göndermediğinizi anlamak için böyle bir şey koymuş sisteme. Sakın ha sakın bunu yapmayın. Sakın ha, size yalvarıyorum. Direkt hesabınızı kapanmasına sebep olur. Ne yapacaksınız arkadaşlar? TrackerFast'e geleceksiniz. Sizler için olduğumuz paketler var. Size avantajlıysa arkadaşlar. Buradan detaylı şekilde fiyatlara bakabilirsiniz. Dünyadaki en ucuz kargo çeviri hizmeti arkadaşlar. Daha ucuzunu bulabilirseniz onlarla da çalışabilirsiniz. Fakat burada size sunmuş olduğumuz özel toptancılar var. U P S, U S P S, FedEx, AliExpress, Hermes ve Hermes şu an değişti adı. Amazon gibi çeviri haklarına sahip oluyorsunuz. Şu pakette beş tane kargo numarasını çevirebiliyorsunuz ki hesabınızın arkadaşlar bir sorun yaşamasını engellemek için Türkiye'ye getirdik. Sistem sayesinde arkadaşlar çok sağlıklı bir şekilde işlemlerinizi yapın. Yapmanız gereken süreç sadece kredi alıp arkadaşlar bu krediyi kullanmak. Burada görmüş olduğunuz gibi kargo çeviri numaraları var ve bununla beraber de arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi işlemlerinizi gerçekleştirirken sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Peki süreç nasıl işliyor? Yapmanız gereken şey arkadaşlar sadece sisteme kayıt oluyorsunuz. Biz bir eklenti getirdik. Artık arkadaşlar kargo takip numaralarını ve bilgileri, müşteri bilgilerini sadece bir tıkla buradan alacaksınız.
Ve Amazon'a yapıştıracaksınız saniyeler içerisinde. Diyelim buradaki senaryoda ben bu ürünü aldım ve ürünün kargo takip sistemde gözüküyor. Fakat bu takip numarasını arkadaşlar ne yazık ki ben sisteme ekleyemiyorum. Çünkü sistem bunu kabul etmeyecek ve bu sebepten dolayı da almış olduğum kargo numarasını sisteme koyamayacağım. Bizden ne yapacağız? Burada görmüş olduğunuz kargo takip numarasını arkadaşlar sistemden alacağız ve bu kargo takip numarasını TrackerFast'e vereceğiz. Ve verdikten sonra arkadaşlar tek yapmamız gereken süreçte bütün bilgiler burada çıkıyor. Biz sadece bu kargo numarasını alarak sistemde arkadaşlar hemen geliyoruz buraya. Register bölümünde kayıt olmanız gerekiyor. Kendinize bir hesap oluşturun burada, bilgilerinizi girin ve artık yapmanız gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Add Tracking Number bölümüne geleceksiniz. Buraya yazacaksınız. Hemen diyelim ki Blue Care Express ve kargo takip numarasını bizim size vermiş olduğumuz mail adresinde göndermiş olduğumuz numarayı arkadaşlar sisteme gireceksiniz. Add Tracking Number dedikten sonra Save and Continue dediğinizde işlem süreci bitmiş olacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Süreçte sistem nasıl çalışıyor? Burada dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Diyelim ki sisteme müşteri girdi. Ürünün kargo çıkış numarası, bütün bilgileri girdiniz. Müşteri nasıl görecek sistemde bu bilgileri arkadaşlar? Hemen geliyoruz buraya. Biz çevirmiş olduğumuz bir numarayı size göstermek amaçlı açıyorum. Burada sistemde ürün çıktı gözüküyor ama da ulaştı da gözüküyor. Detaylarına geldiğinizde ürünün nereden çıktığını göremiyor müşteri. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bütün süreçleri takip ettiği için müşteri gönül rahatlığıyla sizi herhangi bir şekilde bir yere şikayet etmeden ya da bir yere yazmadan işlemlerinizi gerçekleştirebiliyor. Ve bu süreçte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sistem detaylı bir şekilde gözüküyor. Hem müşteri görüyor, hem sistem görüyor, hem de sisteme bu şekilde koyduğunuz için paranızı çok hızlı bir şekilde hold'da durmadan alabiliyorsunuz. TrackerFast'e kayıt olmak ve bu şekilde sizler de kendi hesaplarınızın güvenliğini korumak istiyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda vermiş olduğumuz linklerden kayıt olabilir. Bundan sonraki artık işlemlerinizi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarım bu video sizler için yararlı olmuş. Sizler arkadaşlar soru, öneri ve görüşleriniz için bana her zaman Instagram'dan Okyanusi Akin Yılmaz'dan ulaşabilir. Sizler için çıkarmış olduğumuz bu özel eğitimde arkadaşlar bu ticaretin nasıl sağlıklı ve sürdürülebilir bir şekilde ilerlemesini öğrenebilirsiniz dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.